Bugün evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Bakalım nerede doğacağız. Bu arada John Bedrock mı dersiniz, Bedrock sürümünde oynuyorum. Skyblock da var. İsterseniz ona da girebileyim. Ama farklı bir videoda. Durduruyorum reklam. Evet, reklam çıkmıştı, şu an devam ediyoruz derken çok kötü bir yerde doğdum. Ne yapak artık. <laughs> Minecraft'ı biliyorsunuzdur zaten, bilmeyen varsa ne diyeyim şimdi, anlatamam Minecraft'ı. Oo, şanslıyız, üç tane çıktı. Bu oyun olduğu için domuzları yiyeceğim gerçekten. Tabii yemiyorum. Gel buraya. Güzel. Bir, bir tane ağaç bulacağım. Ağaç bulmak bile bu kadar zor olmamıştı. Ses ya, size diyorsa sesi kısayım mı? Onun <laughs> şanslı zombiler geldi. Şanslıyız bayağı. Öl. Öl. O kaskı bana ver. Uh. Bu ne? Yarım yarım kalp gidiyor. Zombi de. Ah. İnşallah yukarıda ağaç vardır. Yani içeri hayatta girmem ben oraya, iskelet var. Yanımda çok az. Bedrock da can çok yavaş olduğu için biraz sıkıntıdayım şu an. Aşağı düşme, aşağı düşme. Yünlerini alacağım ben hepsini. Aşağı inme, aşağı inme, bak canım gidiyor. Bunda hiç game mode'a geçmeyeceğim, söz veriyorum. Birçok kişi game mode'a geçeceğimi düşünebilir ama geçmeyeceğim.
Bir ağaç bulamadık ya. Az önce vardı ama o ağacı hiç sevmiyorum. Ladin ağaçlarının yanına geldik. Güzel. Bu ağaç güzel. İnşallah batmam kay. Battı. Batmam inşallah dediğim de tozlaşmış kar bizi donduruyor. Ona batmak istemem. Şu zombi ötü çok küçük, boş boşuna yer kaplıyor ya. Uf. Tamamdır. Birazcık daha etrafı gezip bir tane daha koyun bulmayı planlıyorum. Yoksa tekrardan oraya birkaç alet yapıp gideceğim. Tekrardan koyun bulamazsam burada. Bu arada nasıl karakterim? Şekilli şekilli yaptım. Burada da animasyonum var. Çok güzel. Komut da yazabiliyorum ben. Biliyor muydunuz? S- Gece direkt sabah yapabiliyorum. Koyun sesi geldi. Nereden geldi? Yatak için lazım. Of, canım gitmesini hiç istemiyorum. Çok da çok sıkıntıya girmeye başlayacağım. Köy. Şanslıyız, şanslıyız. Abi farklı yönlerden yatak yapabilirim. Ne olur ya. Uf, çıktı. Bu da demir golemi keseceğim hemen ben. Üç blok yukarı mı çıkıyorduk? İki blok mu hatırlamıyorum. Neyse burada yatak vardı zaten. Gerek yok bunlara artık. Koyalım şöyle. Evin girişi. Ama bu köy çok karışık. Reklam çıktı tekrar. Evet. Gene hop alayım. Devam ediyoruz. Burada demirci bulamadım ben. Çok kayıp. Şuradan köy yolu buraya devam ediyor.
Hiçbir yere çıkmıyor. Köy dedik. Köy değilmiş. Bu ne kadar bir küçük köy. Üste çıkacağım. O da çok küçükmüş bu köy. Bu kadar küçük olacağını düşünmemiştim. Bu kadar da küçük olamaz ya, neyse. En azından yatağımız oldu. Yukarı çıkak. Hiçbir şey yok gene. Her zamanki gibi. Böyle köyler sizi gıcık ediyor mu? Beni çok gıcık ediyor. O mangalda pişecek. Ben de o sırada klasik eşyalarımı yapıyorum. Hepsini yapılabilirleri çeviriyorum çünkü öyle daha rahat oluyor. Kılıç, kazma. Tamam, ben ben yakta oynadığım için kılıç daha çok vuruyor. O yüzden kılıç yapıyorum. Yoksa boş boşuna kılıç yapar mıyım ben? Bakalım. Pişmiş. Aa, kemiğim olsaydı keşke. Yavrusu da varmış. Şimdi buna biraz taş toplayacağız. Köy ya. Köyün devamını bulduk. Köylü var burada. Ne veriyor? Hiçbir şey. Köyün devamı şurada. İnşallah demirci vardı. Bu ne, bu ne, bu ne ya, bu bebeği sevmiyorum. Abi. Yok artık, daha neler. Tatlı orman meyvesinden öldüm. Bu kadar da olamaz. Şimdi yorumlarda benimle dalga geçmeyin ne olur. Ne olur yorumlarda benimle dalga geçmeyin. Yoksa bozuşuruz. Kömür lazım bana. Gerçekten lazım. Burası değneği diyor. Bunu hiç bilmiyorum. Güzel bir yerde hiç başlamadık. Hiç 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 hiç. Işığını full yaparak taktik kullanacağım derken ışığı fullmüş.
Kömür Bey yok. Yok artık. Cadı var. Takmadı bizi. İyi. Yoksa biz ölürdük. Biz de onu takmayalım. Yoksa kafamızdan bir blok mu alır? Şöyle eski eşyalarınızı atmayın. Yakıt olarak kullanabilirsiniz. Bunu biliyorsunuzdur siz diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız vay halinize. Çünkü tahta. Çakıl. Bana bir şey mi attı? Lan ben ne yaptım lan sana? Ben ne yaptım sana? Oğlum bir... Oğlum öl. Kendisi de zehirlendi ya. Yarım kalp canım kaldı. Mükemmelim arasını. İki blokluk yükseklikten düşersem öleceğim. Korkuyorum. Üç blokmuş. Ay, şu bitmedi mi? Yakam. Devam ediyoruz. Bitti. Biz bir ölüp geleyim. Ölemedim de var ya. Patlasana beni. Eşyalarımız gitmiyor. Normal modda açtım çünkü. Mor yatağımızda uyuyalım. Çok kötü bir başlangıç yaptık. Farklı bir seed'e gireceğim. Gösteriyor. İşte ben normalde oynuyorum. Normal yetiş. Kolay da bize yakışmaz yani. En son çektiğim videoyu bilen var mı? Bir videodan önceki videoyu. Onda ismi gözüküyor da o oyunun. Çaktırmayın. Sakın bu reklamlara inanmayın. Gerçek olmuyor. Bu sefer iyi bir yerde doğduk. Devam ediyoruz. Hadi bakalım, bu sefer iyi bir yerde doğduk. Cadı madı yoktu burada.
Fark ettiniz mi bir şey, bir detay? Ağacı tepesinden kırdım. Koyun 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 yatak için lazım. Devam. Yemeğimiz de oldu azıcık azıcık. Bu oyunda köy buldun mu şanslısın. Bizim köy bok gibiydi. O yüzden annen nerede? Öldürdüm anneni. Annesini öldürdüm ya hayalde. Umurumda değil. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu taşlık arazilerde demir falan oluyor. Hemen eşyalarımı yapayım. Çok iyi, şanslıyız. Şanslı, şanslı, şanslı. Şöyle. Hadi bakalım. Ben kömür lazım. Bir tane yeter. Güzel. Şimdi demir bulmam lazım burada. Tabii ki de e, tahta kazmayla demir kırmayacağım. Demir var mı diye. Demir var mı diye bakıyorum. Varmış. Var var var. Hemen şu demiri bakayım etrafında. Farklı demirler var mı? Tek demir mi? Kalkan yaparız en azından. Bu da bir şey. Kalkan yaparız. En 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 en. Azından dan dan dan. Hiç Minecraft oynadım mı dersiniz, oynadım. Hatta birçok kez. Hemen demir ısıtacak fırınımız yok ama. Neyse yaparız. Bu video biraz uzun sürebilir. O yüzden videoyu yarıladığımda hızlandırarak izleyebilirsiniz. Onun mızrağı düşse var ya. Üf, aman aman. Devam ediyoruz. Fırınımızı yaptık. Onu öldürsem mi? Bence öldüreyim. Atmamızı. Ah be, çıkmadı lan. Şansımıza.
Nereye koydum fırınımı, tam oraymış. Şimdi üç tane odun bir demir değil de bir odun yeter. Pişsin orada. Aa, burada dedem var. Bakın bu benim dedem. Değil mi dede? Evet. Dedem. Yardım et bana, bir şeyler ver dedem. Dedemin umurunda değil. Dedem benim dedem. Ah be dedem gençliğinde neler neler yapardı. Bir bilseniz. Nice kaplumbağalar üyesiydi benim dedem be. Ama yaşlandı. Oo, Michelangelo gelmiş. Evet, Michelangelo. Şimdi gömü seansı. Koyun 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 koyun. İki tane tam lazım olan şey. Gel buraya. Sen de gel. Bak. Buraya iniyorum. Bir tane kömür yeter demiştim değil mi size? Evet yeter çünkü bir tane. Bir taneden dört tane meşale yapıyoruz çünkü. Ve çok iyi bir yer. Tamam, ben buradan gidiyorum. Bu ses neydi biliyorum o ses. Gel pis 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 pis. Ah, adam olacaktın işte. Bu Creeper'la da tam bir kafasız. Uuu, kömür cennetine geldik kömür. Düşünsenize siz elmas buluyorsunuz, sizin yanınızda odun yok. Çok gıcık olmaz mıydı? Of, çok gıcık olurdu o zaman. Geliyorsunuz böyle demir kazmayla tam kırılacakken bir taşı kırıyorsunuz, içinden elmas çıkıyor. Ama sizin yeterli odunuz yok başka demir kazma yapmak için. Kayıp patlasana bir. Meşale bir de yıktı ya. Kendini öldürdü aptal. Koydum. Hiçbir şey yokmuş bu mağarada. Neyse kömürümüz var. En azından dışarı çıkıp böyle.
Şu uuu açlığım var. Çiğ koyun eti yiyeceğim artık. <laughs> Minecraft'ta yapmışsınızdır. Bir kez olsa bile çiğ çiğ bir şey yemişsinizdir Minecraft'ta. Ben her zaman yiyorum. Burada su var. Şöyle karanlık olan bir yere gideyim. Diye bir yer görmüştüm. Heh. Ama niye öyle oldum bir anda? Sürünme moduna geçmişim gibi. Ben bakıyı hiç sevmiyorum. Öf, git bakı. Ben nereden düştüm? Üf, demir yok ya. Bu oyunda neden demir bu kadar zor bulunuyor? Çok gıcık değil mi? Yemek. Bugün şansımız yaver hiç gitmedi. Evet, böyle. Güzel bir yer bulduk. Hop hop in aşağı yavaşça. Bir tane bile demir olmaz ya şurada. Bir tanecik bile bir. Mojang sana sesleniyorum. Demirleri daha çok çıkartma olur. Zaten demirler normalde çok çıkıyor diye biliyorum. YouTuber'ların hepsi buluyor. Ben bulamıyorum. Helal olsun bana. Yorumlarda bir helal olsunuzu alayım. Gece olmaya başladı. Tam yetti. Oo, yatak yapacak kadar odunum varmış. Evet. İlk gecemizi böylece atlatmış olduk. Senin gibi yatak. Çık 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 bitmiyor şu merdivenler.
Soru cevap yapsam mı? Ama çok soru cevap yapmamı ister misiniz? Soru cevap. İzlenen bir video soru cevap, o yüzden yapabileyim belki. Üf, hiçbir şey çıkmıyor, çıkmıyor ve çıkmıyor. Çıksa zaten şaşayım. Hadi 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 çıksın bir mavi önüme, yoksa altıma kazacağım. Minecraft'ın ilk kuralı altına kazma, ama ben her zaman altıma kazayım. Şurada bir yer. Ay, şeyim var mı? Varmış birazcık. Koyun eti eriteceğim. Koyun eti eriteceğim mi dedim. Pişireceğim olacak o. Hemen ilk şunu yemem lazım. Birazcık da olsa doydum. Başka ne atabilirim? Bunu atacağım. Kılıcımı at. Ah, doydum Allah aşkına. Bir tanesi bir şey bir ete yetiyor ya. Hadi hadi. Ah, tamamdır. Güzel oldu. Devam. Değil, kaynak taşına mı geldik ne var ya? Yok, gelmemişiz. Bu da toprağın ne işi var?
Büyük reklam çıkmış. Geç geç ya. Geçmiyor. Devam. Evet, şu an bir şeyler oldu oyunuma. Devam ediyoruz. Normalde ben Roblox videoları çekmeyi düşünüyordum ama Roblox kapalı biliyorsunuz. Kapalı olmasa her zaman Roblox çekeceğim. Bu ne, daha zor kırılıyor bunlar. Hadi artık bir mağara çıksın. Her zaman farklı bir şey buluyorum. Yanımda odun bile kalmadı. Kızıl taş bile buldum, demir yok. Kızıl taş buldum, demir yok. Bu nasıl bir şey? Gerçekten kızıl taştı ya. Kızıl taş buldum, demir yok. Aha, kırıldı. Odunum var mı yok. Tahta kazmam var. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Videoyu burada bitiriyorum. Bir dahakine devam edeyim.